Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Suna. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizinle birlikte hemen hemen bütün çantalarda kullandığımız bu sap modelini öreceğiz arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Muntazam bir sap arkadaşlar. Bütün çantalarınızda kullanabileceğiniz bir sap modeli ve örümü de inanılmaz kolay arkadaşlar. Ben bu çanta için ördüm. Gayet de yakıştı arkadaşlar. Siz istediğiniz çanta için örebilirsiniz. Hemen başlayalım. Başlamadan önce lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Ee, ve lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, unutmayalım arkadaşlar. Bir tane de yorum olsa merhaba bile yazsanız benim için iyi olacak arkadaşlar. İpim yarı koton yarı makrom arkadaşlar. Hemen şöyle zincirimizle başlayalım. Toplam altı tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Ve arkadaşlar siz istediğiniz bütün iplerle bu modeli rahatlıkla yapabilirsiniz. altı tane zincir çektim. beş tane sık iğne üzerine yapacağız arkadaşlar. Birinciye değil ikinciye batıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Sıradakine batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Zincir çekiyorum demişim. Pardon. Şuraya batıyorum. Çıkarıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar toplam beş tane sık iğne yapıyoruz. Sonuncuya da batalım. Birazcık gevşetelim burayı. Bu şekilde birinci sıramızı bitirmiş olduk. Bir tane zincir çekip geriye doğru dönüyoruz. Dibine arkadaşlar şöyle şuraya hemen batıp sık iğnemizi yapıyoruz. Batalım, sık iğnemizi yapalım. Sıradakine batalım, sık iğnemizi yapalım. Bu sıramızı da bu şekilde bitirelim arkadaşlar. Toplam beş tane sık iğnemiz olacak. iki, dört. Bakın arkadaşlar sonuncusu da burada. Sonuncusuna batmayı sakın ihmal etmeyelim arkadaşlar. Yoksa yamuk olur. Evet, beş tane sık iğnemi yaptım. Bir tane zincir çekip geriye doğru dönüyorum. Olayımız bu arkadaşlar. Her sırada beş tane sık iğne yapıyoruz. Toplam kaç sıra ördüğümü ben size söyleyeceğim arkadaşlar. Daha sonra birleştirmeye geçeceğiz. Bir tane zincir çekip geriye doğru dönelim. Arkadaşlar hızlı ördüğümü düşünüyorsanız yavaşlatma modu var. İsterseniz yavaşlatıp izleyebilirsiniz. İsterseniz de videoyu hızlandırıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir tane zincir çekip geriye doğru dönüyorum.
Hemen dibine batıyorum arkadaşlar. Sık iğnemi yapıyorum. Bir zincir çekip geriye doğru dönüyorum. Olay bu arkadaşlar. İstediğimiz uzunluğa varana kadar örelim gelelim. Evet arkadaşlar, ben ördüm. Şimdi bakalım kaç sıra örmüşüz. Şöyle iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli, elli iki, elli iki buçuk arkadaşlar. Şunu bir defa gitmişiz, gelmemişiz arkadaşlar. elli iki tane sıramız var. Bir tane de buçukluğumuz var arkadaşlar. İsterseniz onu da tam yapabilirsiniz. Yani elli üç sıra yapabilirsiniz arkadaşlar. Hatta bunu da elli üç yapalım birlikte. Eksik olmasın sayımız. İki sapı da birbirinin aynı boyutta yapın arkadaşlar. Şur-, şuradan birazcık uzun ip keseceğim. Çünkü dikmek için bana lazım olacak. Siz de ipinizi uzun bırakın arkadaşlar. Şimdi dikme işlemine geçelim. bir, iki, üç, dördüncüye arkadaşlar şu noktaya batalım. İpimizi buraya sabitleyelim. Şöyle katlayalım ikiye. Arkadaşlar kaydırma yöntemiyle bağlayacağız. Sıradaki boşluğa batalım karşılıklı olarak. İpimizi çıkaralım ve bundan da çıkaralım. Kaydır, kaydırma deniliyor arkadaşlar bu yönteme. Sıradakine batalım. İki tarafa da karşılıklı olarak ipimizi çıkaralım. Batalım. Evet arkadaşlar, şöyle kaydırmayla çıkaralım. Sıradakine batalım. Kaydırarak çıkaralım. Sıradakine batalım. Kaydırarak çıkar-, çıkaralım. Olay bu arkadaşlar. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar kaydırma yöntemiyle dikelim.
Bakın arkadaşlar, arkası da şu şekilde görünüyor. Evet arkadaşlar, sıramızın sonuna geldik. Son dört tane kalana kadar ördük arkadaşlar. Başta dört tane bırakmıştık. Sonda da dört tane bırakıyoruz. Bir tane düğümle ipimizi kesiyoruz arkadaşlar bu noktada. Şöyle keselim. Sonra bu ipimizi kaybedelim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, şuradan batalım. İpimizi bu noktada içe alalım. Sonra şuradan alalım. Dikiş yapacağımız için bu ipimiz içeride kalacak arkadaşlar. Görünmeyecek. Şuradan kesebiliriz ipimizi. Şimdi e, bu ipimi de uzun bırakacaktım arkadaşlar. Dalgınlığıma gelmiş. Uzun bırakmamışım. Siz uzun bırakırsınız. Çantamıza dikmek için şöyle uzun ipler bırakalım arkadaşlar. Evet. Sapımız bu şekilde arkadaşlar. Elinizle şöyle koton olduğu için düzeltebilirsiniz. Diğer e, malzemelerle örüyorsanız, başka iplerle örüyorsanız ütüleme tekniği yapabilirsiniz. Mesela kağıt iple ya da e, rafya iplerle falan hafif bir şekilde buharlı ütü verebilirsiniz arkadaşlar. Ama lütfen dikkat edin, iplerinizi yakmayın, işlerinizi yakmayın arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.